Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Oppo ailesinin son çıkan yeni modellerinden Oppo A on beşin detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Telefonun ilk öncelikle genel tasarımından başlamak istiyorum. Sağ tarafında ses kontrol butonları ve güç butonu yer alıyor. Sol tarafında ise micro S D kart ve nano sim kart tepsisinin yerleştirildiği yuva yer alıyor. Telefonun alt kısmında üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, mikrofon, micro U S B girişi ve hoparlör ızgarası bulunuyor. üç D arka kapağı ve inceltilmiş profil ile Oppo A on beş hem harika görünüyor hem de elinizdeyken gerçekten iyi hissettiriyor. Telefonu ben tasarım açısından oldukça beğendim. Telefonun ekran özelliklerinden bahsedecek olursak damla çentik yapısında altı nokta elli iki inç büyüklüğünde ve H D Plus çözünürlüğünde bir ekranla karşımıza çıkıyor. I P S L C D teknolojisini kullanan telefon maksimum parlaklık değeri dört yüz elli nit, ekranın yenileme hızı altmış hertz, ekran çözünürlüğü yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel ve ekran gövde oranı ise yüzde seksen iki nokta yirmi yedi olarak tasarlanmış. Kamera tarafında ise arkaya kare şeklinde tasarlanmış kamera ve bir adet de L E D flash ışığı yer alıyor. Üçlü kamera kurulumuna sahip cihazda on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram değerine sahip ana kamera, iki megapiksel makro ve iki megapiksel derinlik algılayıcı lensler yer alıyor. Ayrıca cihaz Full H D otuz F P S video çekimi yapabiliyor. Ön tarafta konumlandırılan tek kamera ise beş megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyafram değerine sahip. Ayrıca yapay zeka iyileştirme gibi özellikleri de mevcut olan bu lens ile profesyonel selfie'ler elde etmeniz de mümkün oluyor. Oppo A on beşin özellikleri arasında donanım tarafına geldiğimizde cihaz gücünü MediaTek Helio P otuz beş işlemcisinden alıyor. on iki nanometre üretim sürecinde üretilen iki nokta üç gigahertz hızında çalışan sekiz çekirdekli bir işlemci olan Helio P otuz beş, Android on işletim sistemiyle de birlikte geliyor. Kullanıcı arayüzü ise Colors U I. RAM ve depolama kısmında ise cihazda iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolama mevcut. Fakat bu depolama alanı size yetmiyorsa ek iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart ile alanınızı genişletebiliyorsunuz.
Batarya kısmında ise dört bin iki yüz otuz miliamperlik piliniz gün boyu yanınızda. Sürekli şarj etmenize gerek kalmadan H D videoları on altı saate kadar çevrim içi izleyebiliyor veya altı saate kadar oyun oynayabiliyorsunuz. Süper gece bekleme modu sayesinde de uyku alışkanlıklarınızı öğrenir ve gece güç tüketimini azaltır. Siz de uygun fiyatlı akıllı bir cep telefona sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.